Merhaba arkadaşlar. Ee, kombi e, arıza verdi. Arıza şu: sıcak suyumuzu veriyor ama peteklere herhangi bir şekilde e, sıcak su vermiyor. Yani devir daimini yapmıyor. Şimdi e, sökeceğim. E, siz de görün diye. İlk arızası aslında şöyle, bu arıza. Bu filtreden kaynaklı olabiliyor veya üç yollu vana, ama en son ihtimalle de e, devir daim pompasından oluyor. Ben bu arızayı aslında çözmüştüm. Benim parçam yoktu. Ondan dolayı net bir şekilde belli olduktan sonra çekmek istedim. Şimdi yapmamız gereken buradaki basıncı düşüreceğiz. Muslukları kapattık. Şimdi sökeceğim. Kombiyi nasıl söktüğümü göstereyim. Eski bir kombi. Şu altlarda iki tane bir tırnak var. Onları gevşetip yukarıdan kancalı bir şekilde alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ön kapağını söktüm. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi daha önceden ben müdahale ettim. Şu gördüğünüz olduğunuz parça kondansatör. Bunun orijinalini takacağım şimdi. E, bunun arızası buradan çıktı. Şimdi sökeceğim. Şurada bir, iki, üç ve dört. Bunları sökeceğim. Orijinalini buraya takacağım. Zaten bunu göstereceğim size taktığımı, nasıl söktüğümü. Daha sonra zaten tekrar takıp tekrar çalıştıracağız. Kapak, gördüğünüz gibi şurada kancalar var. Alttan görüyorsunuz. Bunu ittirip kapağı alabiliyoruz. Bir de bu kombide çok ses yapıyor. Onu da şuralardan söküp içine bakacağım. Büyük bir ihtimalle motordan geliyor. Fan motorundan. Şimdi sökeceğim. Söktükten sonra tekrardan videoyu alacağım. Evet arkadaşlar. E, devirdaim pompasını söktüm. Şu şekilde su damlıyor, altına hemen kovamızı koyduk. Daha önceden dediğim gibi ben tespit ettim. Yani bir video çekeyim dedim. Arızası dediğim gibi e, sıcak suyu veriyor ama kaloriferlere, peteklere vermiyordu. Bu yüzden dolayı sökmüştüm. E, şöyle bir şey var. Bendeki e, üç yollu vana yok. Direkt motora geliyor. O şekilde oluyor. Şimdi daha önceden söktüm. Benim elimde büyük olaraktan vardı. Orijinali şuydu. Şu şekildeydi. Ben de bunu gittim. Tespit ettikten sonra, bu arada eli yatkın insanlar ve elektrik elektronik bilgisi olanlar yaparsa daha iyi olur. Yani sökün diyemeyeceğim. Biz çünkü ben de farklı bir sektörde e, servisim.
Şu gördüğünüz gibi eski iki nokta altı kondansatör kalkış kapasitörü geçer. Bu olmadan bu motorlar çalışmaz. Yani bende de böyleydi. Bu, bu dönmüyordu. Bu şekilde duruyordu. Ama parmağımla bu şekilde çevirdiğimde dönmeye başlıyordu. Yani yirmi yıllık olduğu için bu artık görevini yitirmiş. Bunun yerine şu şekilde iki nokta beşini alıp takacağım. Nasıl takacağım gösteriyorum. Elektriklerini yapan arkadaşlar olursa muhakkak çeksin. Elektrik olmasın. Şu şekilde gördüğünüz gibi kanca var. Bendekinde böyle bazılarına soket oluyor. Şu şekilde gevşetiyorsunuz. Şöyle çekiyorsunuz. Hem yapıp hem zor oluyor video çekerken. Şu şekilde biraz açıyorsunuz. Sonra şu şekilde çekiyorsunuz. Takacağım. Yerine oturtturduğuma tekrar açacağım videoyu. Evet arkadaşlar, yerine montajını yaptım. Şimdi kapaklarını takacağım ve yerine monte edeceğim. dört vida montajdan sonra tekrardan videoyu alacağım ve çalıştıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, montajımızı yaptık. Şuraları daha sonra kapatırken sileceğim. Şu an dört vidayı da yerine taktık. Şöyle görebilirsiniz. Alttan da görebilirsiniz. Şöyle güzelce oturdu. Şimdi oradaki hafif nemler var. Oh, önemli değil. Şimdi cihazı açıyoruz. Evet, vanaları açalım. Soğuk suyla sıcak suyu. Şimdi barımızı seviyesine alalım. Şöyle de hafiften de bir kontrol edelim yine de. Büyük bir ihtimalle direkt banyodan açtılar. Şöyle hemen çevirelim. Bu ses normal. Çünkü hava yaptı ilk de. Şöyle bir iki defa aç kapalı bu hava gidecek. Şöyle alttan bir daha kontrol edelim, damlama var mı?
Evet, damlamamız yok. Şöyle kontrol edelim. Evet. Motorun döndüğünü ben hissedebiliyorum. Zaten değer ellilerde falan duracak. Bir de e, şu kazanda ses var. Onu da büyük bir ihtimalle ikinci videoyla söküp takarız. Onu da fan temizliği deriz. O şekilde devam ederiz videomuza. Şu an şurada bir borum var. Şu an yanımda bir tane mutfağın orada bir tane borumuz var. Buradan ısınıyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Devir daim pompam çalışıyor. Montajım güzel oldu. Şimdi kapağı kapatıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Durmasını bekleyeyim. Siz de görün. Evet. Durdu. Kapattıktan sonra tekrar açacağım. Evet arkadaşlar, montajını yaptım. Cihazım çalışıyor. Sıkıntı yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum ve like atmayı unutmayın.